Selam herkese, PİMAT 1'e hoş geldiniz. Parabol konusuna giriş yaptık. Şahane sorular çözdüm. Bana destek olmak için abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başlayalım birlikte. Hazır mısınız? İkinci dereceden fonksiyonların grafiklerine parabol denir. Nedir ikinci dereceden fonksiyon? Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde olan fonksiyonlara biz ikinci dereceden fonksiyonlar diyoruz. Tabii ki buradaki şartımız x karenin katsayısı a'nın sıfırdan farklı olması, a, b, c'nin de birer reel sayı olması. İşte bunların grafikleri bizim parabol grafiğimiz olacak. Şimdi fx eşittir ax kare ya da fx eşittir eksi ax kare şeklindeki fonksiyonların grafiği orijinden geçer. Kolları yukarıya da aşağı doğru olan birer paraboldür bunlar. Eğer a pozitifse kollar yukarı doğru, a negatifse kollar aşağı doğrudur. Şimdi a mutlak değerce büyüdükçe kollar y eksenine doğru yaklaşır. A mutlak değerce küçüldükçe kollar y ekseninden uzaklaşır, yani açık şekilde olur. Dolayısıyla orijinden geçer ve tepe noktası da orijin olduğu için x eşittir 0 doğrusu, yani y ekseni bu parabolün simetri eksenidir. Simetri ekseni ile ilgili az sonra daha detaylı bilgi vereceğim. Şimdi örnek üzerinden göstereyim hemen birer örnek. Mesela bakın fx eşittir 3x kare ve fx eşittir 5x kare fonksiyonların grafikleri. Kırmızı olan 5x kare, yeşil olan 3x kare. X karenin katsayısı büyüdükçe kollar y eksenine daha da yaklaşmış. Bu da fx eşittir eksi 2x kare ve fx eşittir eksi 4x kare fonksiyonların grafikleri. Gene x karenin katsayıları mutlak değerce büyüdükçe kollar y eksenine yaklaşmış, küçüldükçe de kollar y ekseninden uzaklaşmış. Şimdi orijinden geçen bir parabolün, yani burada şekle bakarsanız f1x, ax kare, orijinden geçen ve kolları yukarı doğru olan bir parabolü. Bunun tepe noktası 0'a 0. Şimdi eğer biz bu parabolü, bakın ikinci şekilde f2'ye bakarsanız parabolü R birim sağa ötelemiş f2 fonksiyonu oluşmuş. Dolayısıyla f2 fonksiyonunun denklemi, şuraya yazayım hemen, f2x eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi.
R birim sağa ötelenmiş. Sağa ötelediğimiz için x ekseninde sağa sola öteleme ters işaret olarak yazılıyor. Sağa ötelerseniz eksi, sola ötelerseniz artı. Y ekseninde yukarı aşağı öteleme yukarı artı, aşağısı eksi olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla bunun tepe noktası da R'ye 0 olarak yazılıyor. Şurada da görüyorsunuz zaten T2 noktası. Şöyle T2 diyelim. Buna da T1 diyelim. Sonra F2 fonksiyonunu K birim yukarı ötelemiş. Bakın y ekseni boyunca K birim yukarı ötelemiş ve F3 fonksiyonu elde etmiş. F3 fonksiyonu da A çarpı x eksi R'nin karesini K birim yukarı ötelemiş. Dolayısıyla buradaki tepe noktası da R'ye K olarak yazılmış F3 fonksiyonunun tepe noktası R'ye K. İşte buradaki simetri ekseni, biraz önce mesela orijinde olduğu için simetri ekseni y eksenidir demiştik. İşte F3 fonksiyonunun, yani son çizdiğimiz parabolün simetri ekseni x eşittir r doğrusudur. Her zaman, her zaman tepe noktasının apsisi size simetri eksenini verir. Ben şuraya da yazalım. Tepe noktasının apsisi her zaman simetri eksenini verir size. Şimdi bununla ilgili soru çözümü yapalım. Evet, bize fx eşittir x kare fonksiyonun grafiğini vermiş. Bizden 3 farklı fonksiyonun grafiğini istemiş. Bakın aynı eksen üzerinde çizeceğim. O yüzden şu eksenleri biraz uzatayım. Yeni bir çizim yapmayacağım. Şöyle biraz uzatayım. Evet. Şimdi öncelikle A şıkkından başlayalım. X ekseninde 3 birim ne tarafa ötelenmiş bu fonksiyon? Eksi olduğu için sağ. Şimdi fonksiyonun tepe noktası burası. Ben 3 birim öteleyeceğim. 1 burası zaten. 2 burası. 3 de burası. Bakın tepe noktası buraya gelecek. Kollar gene yukarı doğru. Evet, şöyle bir şey olacak fonksiyonumuz. Şöyle şuraya yazayım. Fx eksi 3 fonksiyonu bu. Sonra devam ediyorum.
Şunu yapacağım. Yani yeşil fonksiyonumu 2 birim yukarı öteleyeceğim. Y ekseni boyunca öteleyeceğim. Şimdi 1 burası, 2 de burası olsun. 2 birim yukarı öteleyeceğim. Buradaydı y değerim. Nereye gelecek? Buraya gelecek. Ve yönü değişmeyecek zaten. Şöyle bir şey olacak. İşte bu da benim fx eksi 3 artı 2 parabolümün grafiği olmuş oldu. Şimdi C şıkkında ise eksi fx'in grafiğini istemiş. Bakın fx eksi fx tam tersi olacak. Fx kolları yukarı doğru, eksi fx kolları aşağı doğru olan gene bu noktalardan geçen bir parabol olmuş olacak. Yani şunu uzatırsanız gene eksi 1'e eksi 1'den geçecek. 1'e eksi 1'den geçecek. Böyle bir parabol. Bu da eksi fx'in parabolü olmuş olacak. Yani siz fx, x karenin parabolü verildiğinde onu x ekseni üzerinde sağa sola ya da y ekseni üzerinde yukarı aşağı öteleyerek yeni parabolleri de oluşturabilirsiniz. Evet, y eşittir ax kare artı eksi c fonksiyonun grafiği. Y eşittir ax kare zaten orijinden geçen tepe noktası orijin olan bir paraboldü. Bakın burada. Şimdi siz bunu c eklemek ya da c çıkarmak demek y ekseni üzerinde yukarı aşağı hareket ettirmeniz demek. C kadar yukarı hareket ettirirseniz artı ekliyorsunuz ya da c kadar aşağı hareket ettirirseniz eksi olarak buraya ilave ediyorsunuz. Yani tepe noktasının apsisi değişmez ama ordinatı ne oldu bunun ordinatı? Tepe noktası ne oldu? Sıfıra C oldu. Ya da bunun tepe noktası ne oldu? Sıfıra eksi C oldu. Bunun tepe noktası sıfıra sıfırdı. C birim yukarı öteledik ya da C birim aşağı öteledik. Bakın fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben size hemen basit grafik çizimini göstereceğim. Sonra şıklardan elemeyle cevabı bulacağız. Eksenleri çizdim. Şimdi öncelikle ne yapacağım? Y eşittir 2x karenin grafiğini çizeceğim. Y eşittir ax kare nereden geçiyordu? Orijinden geçiyordu. A'sı kaç bunun? 2. Sıfırdan büyük. Yani kolları yukarı doğru orijinden geçecek. Kolları yukarı doğru olacak. Tepe noktası orijin olan bir grafik bu.
Y eşittir 2x kare. Tamam. Şimdi bunu artı 1 eklenmiş. Yani y ekseni boyunca bir birim nereye öteleyeceğim ben bunu? Üst tarafa, yukarı öteleyeceğim. Şöyle. Bu grafiği alacağım, yukarı taşıyacağım. Yani şöyle bir şey olacak. Evet, grafiğimiz böyle olacak. İşte bu benim y eşittir 2x kare artı 1 parabolümün grafiği. Şimdi geçelim şıklara. Bir kere y eksenini 1'de kesmesi lazım. O yüzden A'yı, B'yi ve E'yi eliyorum. 1'de kesecek, kolları yukarı doğru olacak. C'de, D'de buna uyuyor. Şimdi dikkat ederseniz üzerinde bir nokta var. 1'e 2 noktası ya da 1'e 3 noktası. Bunlara bakalım. Yani x'e 1 verdiğimizde eğer cevap y'si 2 çıkarsa cevap C, y'si 3 çıkarsa cevabımız D olacak. Fonksiyonu da yerine koyuyorum. Y eşittir 2 çarpı 1'in karesi artı 1. Bu da eşittir 3 çıktı. Dolayısıyla cevabımız Denizli olmuş oldu. Gelelim parabollerin genel yazılışına, parabol denklemlerinin, yani ikinci dereceden fonksiyonların <clears throat> ikinci dereceden fonksiyonların genel yazılışı fx eşittir ax kare artı bx artı c. İşte bu fonksiyonların grafiklerine parabol denir dedik. Şimdi bu fonksiyonları çizerken neler yapacağız ona dikkat edelim. Bir kere fonksiyonun kolları, yani parabolün kolları yukarı mı aşağı mı ona bakmak için ne yapıyorum? X karenin katsayısı olan a'ya bakıyorum. A sıfırdan büyükse kollar yukarı doğru, A sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru. Sonra parabolün tepe noktasının koordinatlarını bulmaya ihtiyacım var. Şimdi biraz önce yaptığımız paraboller hep orijinden geçtiği için ya da biz onu sağa sola öteleyerek bulduğumuz için iş kolaydı. Her zaman orijinden geçmez. Tepe noktaları herhangi bir bölgede olabilir. O zaman ne yapacağız? Tepe noktalarının koordinatlarına R ve K dersek, R demek eksi B bölü 2A, K demek de FR demek. Tabii burada bu formülü de var K'nın, kullanabilirsiniz. Ama gerek yok. FR'den bulabilirsiniz. Tepe noktasının koordinatlarını bulacağız. Kollarına bakacağız aşağı mı yukarı mı doğru. Üçüncü olarak eksenleri kestiği noktalara bakacağız. Doğru denklemlerinde de yapmıştık bunu. X'e 0 verirsek y eksenini kestiği nokta, demek ki parabol y ekseni nereden geçiyor ona bakacağız. Y'ye 0 verirsek de x eksenini kestiği noktaları bulacağız. Şimdi y'ye 0 verdiğinizde karşınıza böyle ikinci dereceden bir denklem gelir.
10. sınıfta bu ikinci dereceden denklemlerin çözümlerini görmüştük. Nasıl çözüyorduk? Çarpanlarını ayırabiliyorsak çarpanlarını ayırıyorduk, köklerini buluyorduk. Ayıramıyorsak da diskriminantı delta'yı kullanarak köklerini buluyorduk. Burada delta bize neyi ifade edecek? Eğer deltamız sıfırdan büyükse farklı iki kök bulacağız. Yani x eksenini farklı iki noktada kesecek. Eğer deltamız sıfıra eşitse çakışık iki kök bulacağız. Yani parabol x eksenine teğet olacak. Eğer deltamız sıfırdan küçükse parabol x eksenini kesmez. Yani çözüm kümesi boş kümedir. Bunu sağlayan bu denklemi sağlayan bir x reel sayısı yoktur demiştik hatırlarsanız. Şimdi bunları dikkate alarak bir parabol grafiği çizimi yapacağım. Hazır mısınız? Evet, y eşittir x kare eksi 4x artı 3 parabolünün grafiğini çizeceğim. Aşama aşama biraz önce yazdıklarımı uygulayacağım. Şimdi birincisi x karenin katsayısına bakıyorsunuz. Ben şunun genel yazılışını şuraya yazayım. Ax kare artı bx artı c. Şimdi bunun a'sı kaçtır? A'sı x karenin katsayısı 1. Yani sıfırdan büyük. Demek ki parabolün kolları yukarı doğru olacak. Önce bunu tespit ettim. İkincisi parabolün tepe noktasını bulacağım. Tepe noktası R'ye K demiştik. R ne demekti? Eksi B bölü 2A. Şimdi eksi B bölü 2A. Eksi B'si kaç bakın? Eksi 4. 2 çarpı A'sının 1 olduğunu zaten bulmuştuk. Dolayısıyla 4 bölü 2'den 2. K'sını bulacağım şimdi. K'yı nereden buluyorum? F R'den yani F2'den bulacağım. Denklemde x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 3. 2'nin karesi 4. 4 kere 2 8. 4 eksi 8 eksi 4 artı 3 eksi 1 oldu. Demek ki tepe noktası 2'ye eksi 1. Tamam. Üçüncü olarak ne bulacaktım? Eksenleri kestiği nokta. X'e 0 verirsem eğer y'si kaç olur? X'e 0 verdiğimde 3 olur. Demek ki y eksenini 3'te kesiyor. 0'a 3 noktası. Sonra y'ye 0 verirsem eğer 0 eşittir x kare eksi 4x artı 3. Şimdi ikinci dereceden bir denklemin köklerini bulmak için ya çarpanlarını ayırıyorduk ya da ayıramıyorsak çarpanlarına diskriminantla da çözebiliyorduk. Şimdi çarpanlarını ayırıyorum. Öyle iki sayı bulacağım ki çarpımları artı 3, toplamları eksi 4 olacak. Eksi 1 ile eksi 3 çarparsanız artı 3, toplarsanız eksi 4. Demek ki kökün bir tanesi 1 olacak, bir tanesi de 3 olacak. Yani x eksenini nerede kesecek? 1'e 0'da ve 3'e 0 noktalarında kesecek. Şimdi eksenleri çiziyorum.
Ve bulduğum değerleri bu eksen üzerinde göstereceğim. Koordinat düzleminde yani. Başlayalım bakalım. Tepe noktasından başlayalım. 2'ye eksi 1. X ekseninden 2'yi buldum. Şuraya 0 diyelim. Y ekseninden eksi 1'i buldum. Burası tepe noktası. Y eksenini 3'te kesecek. 0, 1, 2, 3. Y ekseni burada kesecek. Ve x eksenini 1 ve 0'da, 1 ve 3'te kesecek. 1 burası, 3 de burası. Şimdi bakın bu noktaları birleştirdiğimizde kolların yukarı doğru olacağını biliyoruz birden. Parabolün grafiğini çizmiş olacağız. Şöyle birleştiriyorum. İşte parabolümüzün grafiğini çizmiş olduk. Evet. Ne yaptık? Tekrarlıyorum. Bir kere x karenin katsayısına baktık. Kolları yukarı doğru mu aşağı doğru mu ona karar verdik. İkincisi tepe noktasını bulduk R'ye K'yı. R ne demekti? Eksi B bölü 2A. K ne demek? F R'den bulduk. Üçüncüsü eksenleri kestiği noktaları bulduk. X'e 0 verdik. Y ekseni kestiği noktayı bulduk. Y'ye 0 verdik. X eksenini kestiği noktayı bulduk. Siz incelerken ben de çayımı içeyim. Evet, devam edelim. Evet, simetri ekseni ile ilgili bilgi vermiştim. Bir parabolde tepe noktasının R'si o parabolün simetri eksenini verir her zaman için. Tabii parabollerin farklı yazılışları var. Onları kullanabilirsiniz. Yani parabolün genel yazılışı y eşittir. Simetri ekseni bir parabolün tepe noktasının R'si yani apsisi o parabolün simetri eksenini verir. Şimdi parabol denklemlerinin yani ikinci dereceden fonksiyonların genel yazılışı nasıl ifade ettik? Y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde ifade ettik. İşte tepe noktası R'ye k dedik. R'si eksi b bölü 2a.
K'sı da FR'den bulacağız dedik. Şimdi parabolün denklemi şu şekilde de verilebilir. Y eşittir ax kare. O zaman bu nereden geçiyor? Orijinden geçiyor. Tepe noktası ne olacak? 0'a 0 olacak. Dolayısıyla bunun bakın simetri ekseni eksi b bölü 2a iken bunun simetri ekseni x eşittir 0. Yani y ekseni olacak. Veya parabolün denklemi şu şekilde de olabilir. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi şeklinde olabilir. O zaman bunun tepe noktası r'ye 0 olacak. Dolayısıyla simetri ekseni yani x r'ye eşit olmuş olacak. R'nin olduğunu biliyorsunuz. Veya buradaki gibi parabolün denklemi y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde olabilir. O zaman tepe noktası r'ye k yani simetri ekseni eşittir r olarak yazabiliriz. Hemen bir soru çözelim. Parabollerin simetri eksenlerini istemiş. Hemen A'dan başlayalım. A'da orijinden geçen bir parabol, yani 0'a 0 tepe noktası. Dolayısıyla simetri ekseni x eşittir 0. B'de gördüğünüz gibi orijinden geçen parabolü ne yapmış? Bir birim, bir birim yukarı ötelemiş. Yani tepe noktası 0'a 1. Dolayısıyla simetri ekseni x eşittir 0. Yani y ekseni diyebilirsiniz buna. C'de genel bir ikinci dereceden fonksiyon yazmış. O yüzden tepe noktasını bulalım. Şuraya yazıyorum yeniden. X kare eksi 6x eksi 5. R eşittir eksi b bölü 2a. İşte bu benim simetri eksenim olacak. Eksi b'si eksi 6, 2 çarpı a'sı 1. Dolayısıyla 3. X eşittir 3. Burada benim simetri eksenim olacak. Tamam. D'de ne yapmış? Tepe noktasına bakarsanız tepe noktası 5'e 4'tür D şıkkındaki parabolün. Dolayısıyla x eşittir 5 bunun simetri eksenidir.